Ee, Rüstem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdin. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ben de.
Ee, çok eski arkadaşımdır sevgili Rüstem.
Evet, birlikte program yapardık.
Çok sevdiğim, birlikte program yaptığımız, zaman geçirdiğimiz, gönlüne, sanatına çok saygı duyduğum özel bir insandır.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum bir kere. Bu yoğunluğun içerisinde Tambi ile beni tanıştırdığın ve programa getirdiğin için.
Aslında televizyon programlarına bir son vermiştik ama sana verilmiş bir sözümüz vardı önceden.
Biliyorum. Evet, beni kırmadınız.
Evet, onu e, yapmak gerekiyordu. Ee, bir kere çok güzel bir giriş yaptın. Yani sorumlu yayıncılığın e, bir örneğini burada canlı olarak izledim. Çok sevindim. Ee, yani Özgecan olayıyla ilgili söylenecek tabii ki çok şey var. Ee, asıl sorumlu olanlar çok fiyakalı sözler söyleyecektir, edecektir ama sen anne hassasiyetiyle çok güzel değindin. Ee, ama ben burada ille de bir şey söylemek gerekirse e, kesinlikle söylenmesi gerekenin sadece erkeklerin sorumluluğunda, sadece erkekleri suçlayacak cümlelerle vesaireyle geçiştirilmeyecek.
Değil. Aynen.
Aslında bir o kadar e, seksen milyonluk nüfusun kırk milyonluk kadının da bunda sorumlu olduğunun altını çizmek gerekiyor.
Daha çok sorumlu.
Tabii yani işte önümüzde sekiz Mart var, bir sonraki süreçte seçimler var. Ee, bakıyorsunuz işte yüzde ellisi kadın ama meclisin yüzde beşi onu kadın olabiliyor. Ama siyasette, yönetimde mutlaka kadın hassasiyeti, kadın vicdanına ihtiyaç var Türkiye'de.
İhtiyaç var.
Ee, ben bu Özgecan olayıyla birlikte bir karar aldım. Benim de iki tane kızım var. Ee, bir karar aldım. Bu seçimlerde seçilecek yerlere en çok kadın adayı, hiç siyasi parti gözetmeksizin en çok kadın adayı koyacak olan partiye oy vereceğim.
Süper. Harikasın.
Bu sorumluluk daha çok kadınların omzundadır diye düşünüyorum ben. Erkekler mutlaka yapmalı. Ee, yani erkekliğimizden utandıracak bu olayları bir daha bir daha yaşamamak istiyorsak önce kadınlar sorumluluklarını bilmeli.
Yaşanması.
Ee, yani ağlamak, sızlamak bu işin kolay yanı aslında.
Kolay yanı. Kesinlikle.
Geçiştirilir yanı mutlak ve mutlak e, bunun işte yani Bursa'da kaç tane belediye var bilmiyorum ama kaç tane belediye başkanımız e, kadın ya da e, işte kaç tane valimiz var, seksen bir validen kaç tanesi kadın, kaç tane kadın var?
Mecliste kaç kadın var?
Yani bu sorumlulukla hareket etmek lazım. Hiçbir siyasi parti ayrımı yapmaksızın en çok kadın kim götürecekse seçilecek yerden ben o hassasiyeti göstereceğim.
Yapmaksızın.
Kadınlardan da onu bekliyorum.
Kadınlar, e, şunu da söylemek istiyorum aslında. E,